Aa, oo. Patron bize erkenden muhabbete gelmiş.
Vallahi dün akşam Elif hiç uyutmadı. O yüzden sabah kahvemi seninle içeyim dedim. Nasıl olsa senin çenen kafeinden daha kuvvetli. 5 dakika içinde zımba gibi olup çıkarım.
<laughs> Ay sen bana kurban ol be. Deli. Ay neyse sana laf çarptırmayacağım. Oo, bak kızın seni ne hale getirdi 3 günde, nasıl da süzüldün. Öyle kolay mı çocuk bakmak? İyi misin sen? Bu Sibel mevzusu falan. Kestirip attın ama aklım sende.
Bak Derya, o mevzu kapandı, tamam mı? Bu kızın yüzünü bile görmek istemiyorum.
O biraz zor.
Ha, ciddiyim, görüşmeyeceğim.
Ya, görüşmeyeceksin ama mecburen göreceksin. Yani çünkü kızımız şöhret basamaklarını bir bir tırmanıyor. Yeni bir reklam aldı da kendisi yine. Böyle billboardlarda, sokaklarda resimlerini her yerde göreceksin. PVY pen kızı oldu da.
Beyefendi, lütfen çıkar mısınız oğlum?
Üşüteceksin.
Ne arıyorsun sen burada?
Ha, yaptığın işi hiç sevmiyorum. Gel benimle.
Aa, sana ne be, sen kimsin ya?
Bana bak. Abuk sabuk resimlerin burnuma dayanmasını istemiyorum artık, anladın mı? Gel benimle.
Allah Allah ya.
Hiç tavsiye etmem kardeşim. Gel. Artık bu kız bu sektörde çalışmıyor. Anlaşıldı mı?
Alo. Çabuk buraya gelir misiniz? Serserinin biri stüdyoyu bastı, mankeni aldı gitti. Çabuk lütfen.
Ne bakıyorsun? Ne?
Gir içeri. Gir içeri. Bana bak, sakın bir daha abuk subuk işlerde çalıştırdığını görmeyeyim bu kızı, tamam mı?
Sana ne be? Sen ne sıfatla karışıyorsun?
Ya sıkıldım be. Şehrin her tarafında yüzünü görüyorum. Ha, o ıslanan fotoğrafları da yaktıracağım. Sizi de başka bir şehre yollayacağım.
Hay benim başıma gelenler. Buyurun.
Hanımefendi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben Yılmaz Soydallı. PVYPEN Plastik Doğrama reklam filminin çekimleri sırasında Sibel Hanım galiba bir tatsızlık yaşamış.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki kızım. PV'ye, MV'ye bir şeyler diyor ama.
İyi akşamlar.
Sibel Hanım.
Ah. Ben alayım onları. <laughs> Ay kapıdan da geçmiyor. Ay.
Teşekkür ederim, hiç gerek yoktu.
Bugün stüdyoda olanları duydum. Bana size bu terbiyesizliği yapanın ismini lütfederseniz ben de gereğince cezasını vermeye hazırım. Bakın set hazır. Eğer arzu ederseniz yarın sabah size aldırabilirim. Böylece kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Kimse, bu kainatta kimse benim işimin ortasına dalıp bir oyuncu hanımefendiyi alıp gidemez. Sizi temin ederim ki bir daha böyle bir talihsizlik yaşanmayacak. Ayrıca sizi koruyamayan o sefilleri de kovdum.
Şimdi bana bunu kimin yaptığını söylerseniz çok mutlu olurum.
Teşekkür ederim Yılmaz Bey. Ayrıca çok özür dilerim böyle bir şey olduğu için ama bu özel bir mesele. Biz aramızda hallettik.
Yiğit Kılıç. Bunu yapan Yiğit Kılıç.
Yiğit Kılıç mı?
Evet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.